Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slovenya'dayız ve bayağı değişik bir şey var arkadaşlar. Bakın, limonlu su. Az bir limon tadı geliyor ama öyle limon suyu değil. Ama limonlu su ama azıcık limon suyu tadı geliyor. Ama ben sevmedim bunu. Bir de arkadaşlar sanki bundan bir tane daha yine limonlu mu emin değilim de ya farklı bir şey meyve türü ya da limon. O farklı mı? Bakın arkadaşlar, bir de bunun şeftalisi var arkadaşlar. Aqua diye ve su bakın şeffaf. Yani bayağı değişik. Kayısı mı şeftali mi tam anlayamadım da öyle yani ikisinden birisi. Yani bence bayağı bir değişik. O zaman böyle bu videoda bunları tanıtmak istedim. O zaman kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman bay bay.